Bu tripodla kullanabileceğimiz şekilde modül. Tripodumuzun koyamayacağımız yerlerde ipi çözelim.
Ee, şey, biraz indir.
İndirelim aşağı. Bırak şimdi. Destekleme yaparak bu modülde de yatayda çalışma yapabiliriz. Dikey alanlarda.
Ayakların dışarıda kal.
Ben gireyim mi?
Yüz, yüz üstü. Şöyle araçtan bir tane battaniye alırsın. Battaniye gelinceye kadar. Biliyorsan gir. Bu kadar. Tamam. Yavaş yavaş e, bir kişi de
Sarı. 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 Sarı.
şimdi sen de geç oraya yardım et abi. Bak şimdi dört tane dört noktadan alıp e, kafasını da sabit tutarak, tamam mı? Ha, e, şu araca doğru götürün, bırakın onu. Bağırdıktan sonra altı saniyelik diğer arkadaşların tamamı kulağını betona dayıyor.
Arkadaşlar lütfen sessiz olun. Dinleme yapacağız. Herkes olduğu yere çöksün. Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı?
Duyuyorsan bir yere vur.
Duyuyorsan bir yere vur.
Tamam arkadaşlar, enkazın üzerine çıkalım. Şimdi bu boşluktan sen bağır. Herkes aynı istikamet.
Bir e, ana panelimiz var, sensörlerimiz var, mikrofonumuz var.
Sensörlerimizi en az bir metre, en fazla da kablo uzunluğumuz olan sekiz metre mesafelerde yerleştiriyoruz.
Berat Bey.
Bence kuşansın, sen onda gösteriyormuş gibi yani.
Tamam.
Şu işte.
E, kameranın bir özelliği de şu. Yani e, kazazede altta, alttaki beton bloğun altında yani hangi pozisyonda yatıyor? Aynı zamanda burada bir eşya var mı? Bir kiriş var mı? Bunu saptamak için de kullandığımız bir cihaz. Evet. Şu anda kamer-, kamerayı e, doksan derece sağa bir çevirelim.
Bir tane kafa.
Evet, şu anda kazazede mankeni görüyoruz değil mi?
Evet. Beni duyuyor musun? Durumun nasıl? Duyuyorum, bacağım sıkıştı.
Duyuyor musun kazazedeyi?
Duyuyorum.
Tamam, çok güzel.
Seni şimdi oradan olduğun yerden alacağız. Etrafında ne var? Şimdi oradan bulunduğun yerden alacağız.
Arkadaşlarımız gerekli çalışmaları yapıyor.
Arkadaşlarımız gerekli çalışmayı yapıyor. Sen sakin ol.
Tamam, bekliyorum.
Emniyet Genel Müdürlüğü personelimiz e, burada eğitim almakta. Sayın Bakanımız e, Süleyman Soylu'nun talimatıyla Mart Mart ayında e, bu eğitimlere başladık. Ancak pandemi nedeniyle e, Haziran ayına kadar bir ara verdik. E, Haziran'da tekrar bu eğitimlerimiz başladı. E, özel harekat personelimize. E, özel harekat personelimizin eğitimleri altı modülden oluşmakta. Bu modüller, birincisi farkındalık eğitimi, ikincisi hazmat K B R N eğitimi, üçüncüsü enkaza giriş, sahaya giriş ve insarak eğitimleri, dördüncüsü G P S pusula harita eğitimleri, beşinci e, modül ise yüksek katlardan tahliye, ip, düğüm, dik açılardan e, iniş çıkış ve hava hattı kurma eğitimleri. Altıncı son modül ise e, üç dört tahkimat, temiz ve kirli çalışma gibi eğitimler yapılıyor. Bu, bu modüllerin her biri birer hafta sürmekte. Her haftanın sonunda da tatbikat ve e, yazılı sınav yapılmakta. Bu sınavdan başarılı olanlar ise e, bir sonraki modüle geçmeye hak kazanıyor. Şu anda on yedi personel var bir tim olarak. E, haftalık olarak yirmi personele kadar eğitim verebiliyoruz. E, buradaki eğitimlerde e, enkaza nasıl girileceği, yaralı ve kazazedenin e, nasıl çıkarılması gerektiği, çıkarıldıktan sonraki prosedürlerin ne olması gerektiği ile ilgili e, eğitimler veriliyor. E, K B R N hazmat ile ilgili e, eğitimler veriliyor. E, K B R N'de e, bir enkaza nasıl yaklaşması gerektiği, orada e, gaz olabilir, kimyasal olabilir. E, bunların e, bilincine varması gerekiyor.